Sevgili dostlar, Hazreti İbrahim Okulu'nda Hazreti İbrahim'i anlama çabamızda efendim kendimizce kabul ettiğimiz Nüzul Suresi'ni takip ederek bugün Necm Suresinin otuz yedinci ayetinden itibaren nasıl bir kesitte, nasıl ne şekilde ele alındığını Hazreti İbrahim'in kıssasının anlamaya çalışıyoruz. Yani zihnimizi buraya teksif ediyoruz, yoğunlaştırıyoruz ve birinin günahıyla diğeri sorumlu olmaz meşhur ayetini, ardından da insana ancak emeği vardır. İnsanın sayinden, emeğinden başkası insan için söz konusu değildir. Meali tabii, farklı mealler verilebilir. Bunlar çerçevesinde sorumluluğun şahsiliği bahsini açtık ve bunun da müthiş bir hürriyet olduğunu, insana, insan onuruna bir saygı aynı zamanda ifade ettiğini, başkalarının hatalarıyla diğerlerini mahkum etme gibi acımasız, zalimce, gaddarca bir mahiyeti içermediğini söyledik. İnsanlık alemi için ve kişi için çok güzel, önemli noktaları içinde barındırdığını ifade ettik. Bununla ilgili siz paralel bazı şeyler, çağrışımlar söylüyordunuz.
Evet. Evet. Ee, Yusuf Bey, şimdi insanın yaptığı şeyler kendisine aittir. Kendisini bağlar. Kendisi, insan kendisinin yaptığı şeyden başkasını beklemez. Bekleyemez. Başka bir beklenti içine girmemelidir. Bir başkası onu sahiplenemez, bir başkası onu savunamaz, bir başkasının onun yükünden bir şeyler alması mümkün değildir. Bağlamında bir şeyler söyledik. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de bu manayı çok önemli bir e, şiddette vurguyla destekleyen başka cümleler var. Şimdi mesela Yasin, şey Yasin demişim. E, Amener Resulü okuyoruz. Amener Resulü herkes bildiği için ifade ediyorum. Orada şöyle bir cümle var. Estağfirullah. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Allahu Teala hiçbir cana yükünün kaldıramayacağı şeyi sorumluluk olarak vermez.
Yüklemez.
Takatinin üstünde bir yük ona yüklemez. Peki ne olur? Leha ma kesebet ve aleyha mektesebet.
Mektesebet.
Kazandığı şeyler iyilikler anlamında her neyse kendi lehinedir. Yaptığı şeyler kötülük anlamında her neyse kendi aleyhinedir.
Hı hı.
Şimdi bir bu ifadeler var. Bir de şöyle cümleler de var. Birkaç defa geçiyor Kur'an-ı Kerim'de bunlar. Men amile salihan feli nefsihi ve men esâe fe aleyha.
Kim bir iyilik yaparsa kendisi için yapmış olur.
Hı hı. Hı hı.
Kim bir kötülük yaparsa kendi aleyhine yapmış olur.
Hı.
Sorumlulukların, davranışların şahsiliğini ortaya koyan ayetler bunlar. Tabi bunları söylerken hem Ankebut suresinin on üçüncü ayetini birinci bölümde kısmen e, işaret etmiştik. Bir ayet daha var. Şimdi e, kardeşlerimiz muhtemelen bu konuyu ha, bu konuyu hani konuşurken o ayeti niye söylemediniz diyebilirler.
Onu da söyleyeyim, bir şey size paylaşacağım. Buyurun.
Nisa suresinin seksen beşinci ayeti var. Orada sanki bu söylediklerimize aykırı gibi e, bazılarının düşünebileceği bir mesaj var.
Hı.
Ona bir açıklık getirmek ihtiyacındayım bu konuyu konuştuğumuz için. Ayet şu. Estağfirullah. Men yeşfa şefaaten haseneten yekun lehu nasibun minha. Ve men yeşfa şefaaten seyyiyeten yekun lehu kiflun minha ve kânallahu ala külli şeyin mukita.
Hı.
Kim bir iyi şefaate öncülük ederse, yani kim bir iyiliğe öncülük yaparsa, o iyiliğe öncülük yapan kişi için ilgili davranıştan bir nasip olur.
Hı hı. Hı.
Kim de bir kötülüğe kapı aralarsa, bir kötülüğe sebep olursa, ondan da kendisine bir yük gelir.
Hı hı.
Şimdi sorumlulukların şahsiliği denilince acaba bir başkasının yaptığı bir kötülükten falanca adama neden bir fatura geliyor? Ya da bir başkasının yaptığı iyilikten bir başkasına neden iyilik transfer ediliyor? Bu bir çelişki midir? Hayır. Bir defa hiçbir şekilde çelişki değildir. Konunun burasında Hazreti Peygamber'e nispet edilen e, amel defterlerinin açık kalacağını Hazreti Peygamber'in ifade ettiği sözleri vardır. İşte sadaka sadakayı cariye meselesi.
Sadakayı cariye meselesi.
Yani amel defteri kapanır ama üç türden meşguliyetlerle açık kalır gibi. Orada da burada da aslında
Bir ilim, evlat ya da bir eser.
evet, sadakayı cariye, salih evlat, ilim ve hay-, insanların hayrına sunulan hayır hizmetleri.
Yani sadakayı cariye. Evet.
Şimdi bunlar e, adamın amel defterine hani bir karbon kağıdı atmak diyoruz biz ona.
Hı hı. Kopyalıyor.
Kopyalıyor yani. O yapıyor, bir tane de öbürüne veriliyor.
Hı.
Bir tane de öbürüne veriliyor da bu öbürü herhangi bir öbürü değil.
Hı hı.
Hı.
Bu öbürü dediğimiz eğer bir ilimse bu ilmi öğreten asıl adam. Baştaki adam. Bu salih bir evlatsa onun babası. Onu o yetiştirdi. Bir hayır hizmeti ise onu yapan, onu önce ilk defa uygulamaya koyan adamdan söz ediyoruz. Yani bu o kadar önemli bir iyiliktir ki zaten bu iyilik yapılırken Allahu Teala tabi ezeli ilmiyle kimin o konuda ondan istifade ne kadar istifade edeceğini bildiği için daha başta o şeyi, o sevabı en yoğun haliyle ilgilinin hanesine kaydettirir.
Evet.
Ama bunun ötesinde sonradan yapıldıkça amel defterlerine kaydediliyor diye düşünsek bile burada birinin davranışının öbürünün defterine yazılması mantığı çok doğru mantık değil. Haksız bir transferden söz edilmiyor. Bir adam bir kötülüğe kapı aralamışsa, kendisi bunun ilk yolunu açmışsa, o öğretmişse, o öğretmesinin faturası ona kesiliyor demektir. Yoksa alakasız bir adamın yaptığı bir kötülük bir başkasına fatura ve ihale ediliyor demek değildir.
Evet. Şimdi sevgili hocam, benim sormak istediğimle de aslında çok denk düştü. Yani siz ifade etmiş oldunuz.
Hı hı.
Şimdi burada iki tane temel e, yaklaşım tarzı var. Bu ikisi birbirine karışırsa çok ciddi zihinsel karmaşalar ortaya çıkabiliyor. Adam mesela bir kötülük yapıyor, bir olumsuzluk yapıyor.
Hı.
Ya niye böyle yapıyor? Bu beni ilgilendirir diyor ya. Sizi ne ilgilendirir ki? Bu benim şahsımla ilgili diyor. Kimse ilgilendirmez diyor. Bu benim tercihim, benim hayatım, benim isteğim. Örnek. Çok abartılı bir örnek veriyorum. İşte bulunduğu çevrede ne bileyim ben dinamitle balık avlıyor. Atıyorum yani bütün balıklara zarar veriyor, dinamiti atıyor, balıklar havanın şey denizin üzerine çıkıyorlar, yüzüyorlar.
Hı hı. Evet, evet.
O da ya niye böyle yapıyorsun? Bu doğru değil bak ya. O diyor ki beni ilgilendirir, sizi ilgilendirmez diyor. Veya bir efendim iyi bir insanı kötü bir alışkanlığa bulaştırıyor. Bu benim diyor, beni sizi ilgilendirmez diyor. Şimdi burada şöyle bir mantık hatası yapılıyor gibi geliyor bana. E, birinin günahıyla diğeri sorumlu olmaz. Bu Allah açısından kula yaklaşımdır. Yani Rabbimiz birinin hatasıyla diğerini günah noktasında, mesuliyet noktasında sorumlu tutmuyor. Ama bu benim yaptığım bir kötülüğün bir başkasına etki etmediğini ve ona etki etmediği için de bana hiçbir şey dönmeyeceğini ifade etmiyor.
Hayır. Tabii.
Yani hani Arapların güzel bir sözü var. Es-sebebü kel fail diyorlar. Sebep olan fail gibidir. Yani uyuşturucuya alıştırıyor adam. Ondan sonra birisini, genç bir insanı, o uyuşturucuya alıştırdığı kişi de başka kötülüklere vesile oluyor. Burada bir adeta hani saadet zincirinin tam tersi sistem işliyor gibi geliyor bana.
Evet, felaket zinciri.
Felaket zinciri burada ondan sonra kabus zinciri işliyor. Yani o uyuşturucuya alıştırdığı gencin yaptığı her bir olumsuzluğun ya da başkalarına dair yaptığı kötülüklerin hepsinden onun bir hissesi var.
Tabii.
Onun amel defterine de yazılıyor. Bu beni sadece ilgilendirir bak diyemez.
Diyemez. Hayır, hayır. Kastımız hiçbir şekilde o değil.
Evet, bu Rabbimizin mesul tutması anlamındadır.
Yani anlamında. Tabii.
Günahların e, bireyselliği ya da sorumluluğun bireyselliği.
Evet, evet.
Yoksa insan olarak insanın hareketleri bütün varlığın hukukunu ilgilendiriyor. Hatta hocam çok ilginç mantıklar var.
İşte o Nisa seksen beşinci ayet onları söylüyor esas.
Tabii adam diyor ki inkar ediyorsan ben in- inkar ediyorum diyor. Allah'ı diyor inkar ediyorum diyor. Mesela ben bu tür mantıklarla da karşılaştım. Bu inkarım diyor sadece beni ilgilendirir diyor. Efendim benim diyor küçücük bir varlığım ben diyor. Benim diyor bu altmış senelik ömrümdeki inkarımdan dolayı diyor niye sonsuz cezalandırılayım filan. Çok acayip şeyler, mantıklar. Fakat bir insanın inkarı ve inkarından kaynaklanan sonuçlar sadece o insanı ilgilendirmiyor ki. Bütün varlığın hukukunu zayi ediyor. Mahlukatın hukuku var. İnsan çünkü bütün mahlukatla, bütün varlıkla alak- alakalı bir varlık. Yani bu bir tuzağı gibi hepsine bağlı. Dolayısıyla hani benim bu kadarlık kısa ömrümde bu yaptığım şeyin efendim niye böyle bir sonucu olsun? Sen bütün kainatın hukukunu karanlığa atarsan, yok sayarsan, hiçe sayarsan bunun da ebediyete efendim dönük bir karşılığı olması lazım.
Tabii. Yani diye bir şey, öyle diyene şöyle rahat bir cevap verebiliriz. Bir okuldan mezun olabilmek için o okula kayıt yaptırmak lazım.
Evet.
Siz okula kayıt yaptırmıyorsunuz. Okulda okuyanlar diyelim dört senede okuyup mezun oluyorlar ve diploma alıyorlar.
Evet.
Siz o okula kaydolmuyorsunuz. Ondan sonra diyorsunuz ki benim de dört senem geçti. Dolayısıyla ben niye mezun sayılmıyorum? Hayır. Kaydolmazsanız mezun olmamanız yetmez.
Evet. Hı hı. Hı hı.
O me- oradan istifade edememeniz dört seneyle de sınırlı olmaz. Değil mi ki ön bir kayıt yaptırmadınız? Onun faturasını ömrünüz boyunca ödersiniz.
Tabii.
Buradaki inkarın öbür alemdeki ebedi karşılığı da imana kayıt yaptırmayanlar iman etmedikleri kudretin ödülünü bekleme hakkına sahip değiller.
Tabii. Bir de bütün varlık zerreden küreye kadar insanın imana davet ederken, inanca davet ederken, Allah'ın bir delili, bir bürhanı olarak insana bunu haykırırken, insanın bunu görmezden gelmesi aslında o mahluku, mahlukatın yaptığı vazifeye, ortaya koydukları çabaya da bir tür gizli hakarettir.
Tabii tabii.
Onları yok saymaktır. E,
Sayılan sayılamayan, görülen görülemeyen, yani nihayetsiz, evet, nihayetsiz nimetlere karşı, sonsuz nimetlere karşı böyle bir inkar içerisine giren adamın ebedi bir azabı hak etmiş olması öyle makul değildir sözleriyle karşılanacak şey, ifadeler değiller yani.
tabii melekten semeye kadar hani e, efendim. Evet, tabii. Karşılanamaz. Tabii. Tabii. Yani bu işin bu boyu hani benim yaptığım beni ilgilendirir, kimse ilgilendirmez.
E hiç öyle değil işte.
İnsan öyle değil.
Ha, bir karbon kağıdı onun da şeyine konuluyor.
Evet.
Hiç de beni ilgilendirmiyor deyip de kenara çekileceği bir e, beleş bir dünyadan söz etmiyoruz.
Tabii. Tabii. Tabii.
Ya
Rabbimiz adaleti gereği o bir insanın hatasıyla diğerini mahkum etmememizi söylüyor. O ayrı bir mesele.
tabii. Hı hı.
Evet.
Evet, Allah'a karşı işlenmiş günahlarda sorumluluk günahı işleyenedir.
Tabii.
Ama bir başkasının sapmasına sebep olduysa o saptırmasının faturası da ilgili şahsa öyle ya da böyle ille de döner dönecektir.
Hı hı. Hı hı.
Hani Şöyle bir ifade var e, Yusuf Bey. Deniyor ki e, biz diyelim televizyon aracılığıyla veya basın ile yazarak, makaleyle, kitapla, karikatürle, filmle, tiyatroyla, neyse işte böyle pek çok insana hitaben bir, bir şey söylüyoruz.
Evet. Seminerle, konferansla, bir yolla.
Bir yanlış oluyor. Yanlış, hatalı, birinin istikametini zedeleyici bir felakete aslında kapı aralayan bir sunum yapıyoruz. O bizi dinleyen adamlar o istikamette kendileri bir takım uygulamalar ortaya koyuyorlar. Şimdi bu hatayı yapan adam hatasını fark ediyor sonra. Fark ettikten sonra gidiyor evde mesela kendi başına Ya Rabbi beni affet diyor.
Hmm.
Bu af samimi bir af değil.
Hmm.
Niye? Kimi saptırdıysanız, kime hitap ederken yanlışlık yapıp da onların sapmasına sebep olduysanız sizin özrünüzün yeri, mekanı o kalabalıktır.
Hı hı.
Ya da o ifadeleri nerede kullandıysanız, nasıl kullandıysanız, kime ne kadar ulaştırdıysanız telafi yeri orasıdır.
Telafi yeri de yine orasıdır. Yani genele ilişkin yapılan bir hatanın e, telafisi bireysel değildir.
Değil değildir. Kimi saptırdıysanız onların da e, yaptığınızın hata olduğunu bilmesini sağlayacak bir özür ortaya koymanız lazım.
Evet.
Öbür türlü böyle şamil, her tarafı içine alan bir hatanın böyle ferdi, gizli bir tevbesi söz konusu değildir. Bu tevbe tevbe de değildir. Bu kimi saptırdıysanız ona yanlış bilgi verdiğinizi onun e, bileceği şekilde itiraf edeceksiniz. Bir anlamda istiğfarınız ve tevbeniz saptırdığınız insanların duyacağı şekilde cereyan etmelidir. Yoksa, yoksa bu tevbe filan olmaz. Sorumluluktan da kişinin kurtulmasına kapı aralamaz, yetişmez.
Evet. Evet. Şimdi bu ikinci otuz dokuzdaki insanın emeğinden başkası yoktur.
Evet.
Burada da çok biliyorsunuz acayip yorumlar çıkıyor.
Evet.
Hani İslam emeğe önem verir, İslam emekçidir, bak emeği övüyor gibi. Siz bunları nasıl doğru buluyor musunuz? Yani buradan bir emek övgüsü çıkarılabilir mi? Yoksa bir önceki ayetle mi bağlantılı düşüneceğiz?
Bu bir defa bir önceki ayetle bağlantılı. O çok kesin.
Net.
Kimse kimsenin günah yükünü yüklenemez.
Hı.
Ayetin nüzul sebebini de düşündüğünüz zaman siz Müslüman olmayın, bu peygamberi takip etmeyin, biz sizin hatalarınızı üstleniriz diyen zihniyeti reddeden bir bağlamda geliyor. Hazreti İbrahim de vakti zamanında belli ki böyle demiş.
Hı.
Yani sorumluluklar şahsi, şahsidirler. Ee, İslam'ın emekle alakalı söylediği şeyleri bu ayetten çıkarmamıza gerek yok. Başka ayetler var. Vebteğû min fadlillahi ayetleri var Kur'an-ı Kerim'de.
Daha önceden e, gene Hazreti İbrahim'le alakalı rızkı putların peşinde değil Allah'ın yanında arayın.
Arayın.
Rızık temini için çalışmak, bunun için uzun ve yorucu seyahatlere katlanmaktan söz eden ayetler var Kur'an-ı Kerim'de.
Evet.
Hatta hac mevsiminde bile insanlar rızık temini için bir takım imkanları seferber edebilirler. O imkanlar doğrultusunda çalışabilirler. Dolayısıyla İslam'ın emekle bir sorunu olmadığını, hatta emek sarf etmek lazım geldiğini, namerde muhtaç olmamak için mertçe hayatını devam ettirecek, evladı iyalini bu anlamda ele güne muhtaç duruma düşürmeyecek bir çalışma ortaya koymak zaten aynen namaz kılmak gibi Allah'ın emirlerinden bir tanesidir. Fakat bu sınırsız bir hürriyeti beraberinde getirecek demek de değildir. Bir kapitalist anlayışa kapı aralamanın bir alemi yok. Kişi ne kadar çalışırsa o çalışmasının karşılığı onun için söz konusudur. Ve fakat bilmelidir ki o elde ettiği mal varlığı her neyse servet, onda başkalarının hakkı vardır. Onun üzerinden bir infak kurumu geliştirilmiştir. Bir zekat kurumu geliştirilmiştir.
Tabii zekat müessesesi var.
Bir sadaka diye koca bir efendim müessese ihdas edilmiştir.
Tabii.
Bu benimdir, başkasını ilgilendirmez diyebileceğimiz bir hürriyetimiz de yoktur. Hatta Hazreti Salih şey Hazreti Şuayb'ın kavmi işte salatı tanıtırken Hazreti Şuayb'a diyorlar ki Medyen ahalisi Kalu ya Şuayb asalatuke te'muruke en netruke ma ya'budu abauna ev en nef'ale fi emvalina ma neşa. Yani bizim mallarımızla ilgili dilediğimizi yapmamızı terk ettirecek bir söylem mi getiriyorsun bize diye. Yani onlar bunu ben kazandım, bu benimdir, bunda kimsenin payı yoktur mantığıyla hareket ediyorlardı. Böyle bir kapitalist zihniyete kapı aralama anlamında söylemiyoruz ama emeği öne çıkartan bir dinin mensubuyuz. Tevhid öğretileri ta başından beri böyle bir vurguyu insanlığa sunmuş, öğretmiş değerlerden, prensiplerden oluşuyor diye ifade edebilirim.
İfade edebiliriz. Burada bir noktalı virgül de artık koyabiliriz. Çünkü bugün programımızın sonuna geldik. Herhalde buradan devam edeceğiz. Diğer ayetleri diğer programlarımızda, programımızda.
Yapacağız öyle mi? Aslında iki tane kısa ayet vardı.
Öyle gözüküyor.
Onları da söyleyelim. Mealen söyleyeyim o zaman.
Tam mealen söyleyelim. Detayına bir sonraki programda girelim.
Baş, evet. Yani e, gene
otuz, otuz dokuz, kırk ve kırk biri mi söyleyeceksiniz?
evet kırk kırk bir var. O da bunlarla alakalı.
Buyurun.
Yani neticede çok da büyük bir sorun, büyük bir yekün teşkil etmeyecek ama burayı bir daha bölmeme adına ifade ediyorum.
Tamam.
İnsanoğlu için çalıştığı şey neyse o vardır. Burada bir şeyi daha mutlaka söylemeliyim. İnsanın çalıştığı şey, sa'i denen e, kavram, insanın sadece böyle bedensel olarak eliyle yaptığı üretimlerden ibaret değildir.
Hı hı. Değil.
İnsan çünkü başka ayetlerde insanın kazanımlarından söz eder.
Hı.
Kesp, kesp ifadesi vardır.
Evet. Muktesebatı.
Müktesebatı ifadesi vardır. Ve bu müktesebat da böyle e, fizyolojik, biyolojik ilişkilerden ibaret sanılmamalıdır. Asıl kesp kalpte başlar. La yuahizukumullahu billagvi fi eymanikum velakin yuahizukum bima kesebet kulubukum. Kalplerinizin kesbettiği şeyden Allah sizi muhafaza edecektir, sorgulayacaktır diyor. Dolayısıyla hani bir insan beynini şeytanın çalışma odasına çeviriyorsa o, o yaptığından hesaba çekileceğini bilmelidir.
Onun da mesuliyeti var. Çekilecek.
Yani sa'i
Duygularını fitnenin ocağı haline getirmişse bunun bir karşılığı var.
tabi elbette bu sa'i sadece e, fiziksel ilişkilerden ibaret saymamak lazım.
Tabii.
Meselenin bir kalp boyutu var. Hatta e, Bakara suresinin iki yüz seksen dördüncü ayetinde insanlar kalplerinden geçirdiklerinden dahi sorgulanacaklardır diyor Allahu Teala. Hesaba çekilecektir. İn tubdu ma fi enfusikum ev tuhfuhu yuhasibkum bihillah. İçinizdekileri, bildiklerinizi açıktan söyleseniz de gizliye bıraksanız da Allah sizi onunla hesaba çekecektir. Ancak Allah'ın insanları hesaba çekmesi onları her sorguya konu edindiği şeyin azabına dönüştürmesi manasına gelmez. Feyagfiru limen yeşâ'u ve yuazzibu men yeşâ. Allah dilediğini bağışlayacak, dilediğini azap edecektir.
Bağışlar, diğerini azap edecek.
Burada belirleyici olan işte kalbin onayıdır. Zaten sırf belki bunun içindir de Peygamberimiz innemel a'malu bin niyyat buyurmuştur. Ameller niyetlere göre isim alırlar.
Yani niyetlerin de tasihini aslında bize orada telkin ediyor.
Evet, evet, evet. Kalbin terbiyesinden söz ediyor.
Niyetlerinize, eğilimlerinize, hatıratınıza, havatırınıza, kalbinizden, gönlünüzden geçenlere, bunlara da dikkat edin.
Tabi.
Bunlar çünkü eylemin öncüleridir.
Tabi. Eylemin adını kalbin onayı şekillendirir, verir.
Ah, tabii, tabii, tabii.
Yani hataen adam öldürürsünüz, bunun cezası başkadır.
Tabii.
Kasten öldürürsünüz, bunun cezası başkadır.
Tabii. Yani insanlar beşeri münasebetlerde niyet okuyuculuğu yapamaz ama Rabbimiz niyetleri de doğrudan doğruya bildiği için, kalbin muktesebatını bildiği için bundan sorumlu tutar, tutuyor ve bunu da ahsedecektir, muhafaza edecektir yani.
Tabi. Tutar, tutar. Evet. Aynen öyle. Hazreti Peygamber'in bir hadisi daha var. Şimdi hatırıma geldi. Buyuruyor ki Efendimiz, İnna Allaha la yanzuru ila suverikum ve ecsadikum velakin yanzuru ila kulubikum ve a'malikum.
Doğru. Siz cesetlerinize.
Allah suretlerinize, cesetlerinize bakmaz, kalplerinize ve amellerinize bakar. Çünkü amellerin anlamlı olması kalbin e, Ne durumda olduğuyla alakalıdır. Dolayısıyla yani bu sa'i denen şeyi sadece fiziksel eylemlerden,
Fiziksel amel, eylem anlam anlamamak lazım.
bu pratiklerden ibaret saymamak lazım.
Kalbin teamülleri, meyilleri dahi bu sayin içine girer.
Girer. Girer.
Zihninizden geçen şeytani planlar dahi girer.
Aynen.
Olumlu, olumsuz.
Evet, hepsi girer.
Evet, hepsi girer.
Şeytani olanlar olumsuz, rahmani olanlar olumlu.
Olumlu.
Enne sa'yehu sevfe yura. Adam ne yapmışsa o ona gösterilecektir diyor Allahu Teala. Sümme yuczahul cezâ levfa. Sonra da yaptığının tam karşılığı ona verilecektir. Herkese yaptığının karşılığı verilecektir anlamında herkes yaptığının karşılığını kötülük anlamında görecektir demektir bu.
Hmm.
Ama bu karşılığını görmek onun ille de azaba dönüşmesi demek değildir.
Evet.
Hani Zilzal suresi son ikinci iki ayet çok önemlidir. Femen ya'mel miskale zerretin hayran yarahu ve men ya'mel miskale zerretin şerren yarahu.
Yara.
Hayır miktarı, zerre miktarı kim hayır yaparsa onu görecek, kim şer yaparsa onu görecek. Onu görecek. Allahu Teala kimin ne yaptıysa onu ona gösterecektir. Fakat karşılığını verme anlamında Allahu Teala'nın affetme sıfatı da vardır.
Tabii.
Mutlak inkarcılar yaptıklarının yanlarına kar kalmadığını bilsinler, kar kalmayacağını bilsinler. Bu anlamda inkarcılara yönük bir gözdağı manasının verildiğini ifade edelim. Yoksa Cenab-ı Hakk'ın e, adaletsiz bir şekilde kimseye zulmetmeyeceğini beyan edelim.
Ada. Tabii.
Yoksa Allahu Teala'nın tabi bağışlama sıfatı var, affı var, safhı var, mağfireti var. Ya eylem gösterilebilir ama Cenab-ı Hak affeder, dilediğini affeder, dilediğini azap eder.
Tabii.
Onun o yönünü de bu vesileyle beyan etmiş olalım.
Adli var, fazlı var. İyiliklerin karşılığı faziletle ama kötülüklerin karşılığı adaletle. Bu adaletin de yine fazilet tarafından değiştirilmeyeceği söylenemez.
Verilir. Tabi.
Ve o Rabbimizin iradesindedir.
Bir ayet daha söyleyelim. Ve cezâ'u seyyiyetin seyyiyetün misluha.
Evet.
Bir kötülüğün karşılığı maksimum dengi kadardır.
Evet ama
Ama iyiliğin minimum iyilik kadar olduğu ve ucunun açık olduğunu da Kur'an'ı öğretilerden biliyoruz.
evet hocam. Teşekkür ediyorum bugünkü program için. E, kaldığımız yerden yine o nüzul sırasını, kendi tercih ettiğimiz nüzul sırasını inşallah takip edeceğiz.
Evet. Necmi bugün ilgili konuları kırk ikinci ayetten sonraki kısmı Hazreti İbrahim'le ilişkili görmeyenler gibi düşündük ve orada bıraktık.
Evet. Hı. Tamam.
Onu kardeşlerimiz kırk ikiden itibaren okusunlar. Cenab-ı Hakk'ı tarif eden muhteşem cümleler var. Onlara baksınlar.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Aziz dostlar, bugün de e, huzurdan müsaade istiyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Hoşça kalın.